Akşam yok musunuz?
Evet evet. Bir iki saate hazırlanır çıkarız biz de.
O zaman ben kapmışsınız, siz yaparsınız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi bilmez.
Evet arkadaşlar, Valorant'a yeniden başlıyoruz. Valorant'tan devam ediyoruz. Rekabete dayalı başlatalım. Kariyerimize şöyle bakalım. Demir ikiyiz. Demir ikiyiz.
Karşılaşma bulundu.
Ve hemen karşılaşma bulundu. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Haydi bakalım. Demet Akalın. Reisimizi alalım hemen akalım.
Oh, heyecan sardı.
Yayınlarımızı da yine Reis bakalım. Reis'in Reis. Göz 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 göz. Ya şu şeyi biraz genişleteyim mi ya? YouTube'dakini. Çok mu küçük oluyor gençler? Birazcık şöyle mi yapsam? Şöyle. Biraz büyütürsek. Bunu da şöyle yapsak. Az daha büyütelim değil mi? Sanki çok küçük. Ah. Ha. Gençler bir şey oldu. Ee, selam kardeş de oyun yeniden başlat dedi. Niye öyle bir şey dedi? Allah Allah. Bir de açalım bakalım. Eğer şey yapmazsa bilgisayarı yeniden başlatmak zorunda kalacağım. Oyunu tekrar açtım şimdi. Selam olsun.
Be kardeş ne yapalım? Hayat mücadelesinde. Bilgisayarda tekrar çalışacak mı acaba? Heh, geldi. Bakalım şimdi az önce hata ver. İnşallah oyuna girmemiştir ya. Tam oyuna girerken yaptı çünkü. Dur lan daha başlamadık. Ne mükemmel. Ha iyi bari. Ya sonra A F K yiyoruz ya. Oyun oynayamayacağız. İyi bari kurtardık.
Orta yolu bulalım Reyna.
Yeah, come on.
Senin hevesin, benimse temkinli oluşum.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Savaşta bize avantaj sağlar.
Bence de avantaj sağlayabilir tabii. Her zaman bebeğim. Hadi şimdi gidelim. Valla Raze'i seviyorum ya. Raze'i. Raze'de bir ayrı şeyim var yani. Orada sırf Raze oynuyorum zaten bu ara. Diğer karakterlere bir girişemedim.
Tut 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 tut.
Buraya gelin. Senin doğum günün kadar için.
Geliyor.
Bomba! Ciao.
Hadi be kaçamadım. Kaçsaydım birini daha indirdik orada. Teşekkür ederim kardeş. Hayırlısı diyelim, ne diyelim.
Bariyer kuruldu.
Sen gerçekten
Spike yerleştirildi.
Haydi yandık. Restart diyor. Sağ olasın kardeşim. Ona Valorant yine kapandı. Nasıl yapacağız şimdi ya? Niye böyle bir şey yapıyor ya? Evet kardeşim sağ olasın, gördük. Abone olduğun için teşekkür ederim. Ve başlasaydık.
A F K olmak istemiyorum ya. Bilgisayar hemen başlatıp gelsem nasıl olur acaba? Sunucuyla ama inşallah sunucuyla alakalıdır. Belki birazcık başkalarınınkini izliyordum. Çok rastlamadım ama benim bilgisayarla da alakalı olabilir. Hem yeni şey ondan kaynaklı olabilir. Bilgisayarı yeniden başlatmak gerekebilir ama. Tüh, şey yetişemedik. Artık bununla da öldürdüysen. Gel bakayım şunu.
Spike yerleştirildi.
Ay. Geç girince oyuna tabii. Ya ben bir daha yaparsa bilgisayarından başlatmak zorunda kalacağım zaten.
Ayakta kalan son oyun.
Mecbur, yapacak bir şey yok.
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum be. Öldürürsün be. Şarjörü değiştir de öyle saldır be kardeş be. Şarjörünü değiştirmiş. Neye cevap vereyim? Ne oldu?
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Ben de seni seviyorum. Sesim mi gelmiyor?
Teçhizat lazım.
İşte. Aa, yine çöktü bak.
Silah burada.
Heh, o çöktü sandım ya.
Söyleyeyim masanın önünde.
İş tamam.
Geliyor. Haydi çökme. Evet, ben yayını kapatıyorum. Yayını kapatıyorum. Tekrar gireceğim arkadaşlar. Görüşürüz.